Edepsiz, nursuz, nalet, şükürsüz. Suratsız. Söyledikçe hoşuna gidiyor değil mi?
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim baş.
Mini minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Mini minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini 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 minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah benim mini mini bebeğime maşallah.
Ocağın batsın zalim, vay benim garip başım, vay benim başım. Seni sevdim seveli dinmiyor gözümde yaşım, dinmiyor yaşım.
Yatma öyle orada. Kalk kız şuradan.
Ne vuruyorsun be?
Kalksana ulan oradan.
Aa, şuna bak.
Hay Allah kahretsin seni başımın belası.
Kanka, kanka bir fotoğraf çeksene be. Hadi gözünü seveyim, kurban oldum. Hadi güzel çek ha. Güzel. Yandan çek kız, güzel çıktım. Şuradan al kız, caddi çıktım. Alttan çek kız, kilolu çıktım. Ver bakayım kız nasıl çıktım.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen
Oy, oy bu ne sıcak ya Rabbi. Kız anam yanırıq vallahi çok sıcak. Hem böyle ağzımız açık ölürük. Ne gece rahat yatabiliriz, ne gündüz yerimizden kalkabiliriz, ne bir parça ekmek yiyebiliriz.
Gelsene yanıma, otur yanı başıma. Ben kurban olayım senin keman.
Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondu.
Evet, şimdi kuşumuza duş aldıracağız. Atla bakayım. Eğer duş aldırmak istiyorsanız içine marulu koyun. Marulu yer, bütün hayvanlar sever.
Ben şimdi sokağa çıkamıyorum, imbizatlar var.
Ya.
Aşağı inemem, kumandan var.
Ya.
Ne olacak halim?
Koronaya selam, dışarı çıkmaya devam.
Vallahi bir daha kaçmayacağım. Söz bağlama beni ne olursun.
Kaçan vallahi kaçan. Yok kaçarsın sen. 50 kere kestin bunu 50 kere.
Kaçmayacağım Yunus abi. Yemin ediyorum daha kaçmayacağım ne olur.
Senin yeminine inanmam ben. Yok sus Boş konuşma.
Canım çok sıkılıyor burada.
Nereye gideceğim?
Gel buraya! Peki, kavga çıkmasın. Geldim.
Adın ne senin?
Bir şey diyeceğim. İki gözümün çiçeği.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Ah. Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
İstemem esmesin yerler.
Başımın tatlı belası, gönlümün kara sevdası. Her
Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Size bir aslan göstereceğim. Vallahi beğenmezseniz o sizin ayıbınız olur ha.